Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video izlemek istiyorsunuz. Doğru kanaldasınız arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerimizi topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızdaki videolarımızı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın.